Kimde? Bayağı tamam. İyi, hadi kaç olmuşsunuz?
53. Aylardır ilk defa.
İyi, çok güzel. İyi gördüm sizi.
Teşekkür ederim hocam.
7-13 Ocak haftası Verem Savaş Haftası olarak biliniyor. Peki verem nedir? Belirtileri nelerdir? Verem sadece ciğerlerde mi görülür? Doktor Hüseyin Can Dokum sorularımızı yanıtladı. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikli olarak bize kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Hüseyin Can, soy ismim Dokum. 91 doğumluyum. Balıkesir Üniversitesi mezunuyum. 2015 yılında Tıp Fakültesinden mezun oldum. İlk görev yerim Karacabey İlçe Sağlık Müdürlüğü 2015 yılında. 2017 yılında da Osman Gazi İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Verem Savaş Dispanseri bu birimde çalışmaya başladım. O günden beri Verem Savaş Dispanseri'nde pratisyen hekim olarak görev yapmaktayım.
Verem Savaş Haftası dolayısıyla buradayız. Vatandaşları da bilgilendirmek istiyoruz siz aracılığıyla. Öncelikle verem nedir?
Verem hastalığı aslında çok uzun zaman eski dönemlerde özellikle çok fazla insanın ölümüne neden olan, solunum yoluyla hani bulaşıcı bir hastalık olduğu için çok insanı etkileyen, mutlaka tedavi edilmesi gereken, hani tedavi edilmediği takdirde ölüme neden olan, hala çok yüksek özellikle gelişmemiş ülkelerde ölüme neden olabilen bir enfeksiyon hastalığı. Ama günümüzde Türkiye'de özellikle çoğu hasta ilaçlarını düzenli kullanmak şartıyla tedavisini olup normal hayatına, eski hayatına uzun bir tedavi süresi malum var. Ama ilaçlarını düzenli içtiği takdirde sıkıntısız bir şekilde normal eski hayatına dönebiliyor. Belirtileri nelerdir? Hani aslında tüberküloz biz hep akciğer tüberkülozu olarak hani verem hastalığını, tüberküloz verem diyebiliyoruz ama sadece akciğerde olmaz. Hani akciğer tüberkülozu, akciğer veremi en sık şikayetler tabii ki uzun süredir geçmeyen, tedaviye rağmen geçmeyen öksürük şikayeti, balgam şikayeti ve kanlı balgam olabilir akciğerdeki enfeksiyona bağlı olarak. Ama sistemik semptomlar dediğimiz işte terleme, kilo kaybı, halsizlik, ateş gibi şikayetler de olabiliyor. Her hastada tabii ki bu şikayetler olmuyor ama hani en sık gördüğümüz şikayetler bunlar. Akciğer dışı tüberkülozunda ise İşte en sık gördüğümüz akciğer dışında tüm organlarda görülebilir. Hani vücuttaki işte saç ve tırnak haricinde tüm vücut organlarında bu enfeksiyon hastalığı, bakteri hastalık oluşturabiliyor. Öyle bir özelliği var. O organa özel semptomlar görülebiliyor, şikayetler görülebiliyor. İşte lenf bezlerinde tutuyorsa lenf bezinde büyüme, bazen hani ilerlerse akıntı olabiliyor daha geç tanı alırsa. Akciğer zarını tutarsa göğüs ağrısı, sırt ağrısı gibi semptomlar oluşturabilir. Böbrekleri tutabilir, yani üriner sistem tüberkülozu olabilir. İşte beyni tutabiliyor, menenjit dediğimiz tabloya daha ağır formuna neden olabiliyor. Hani tuttuğu organa özelde şikayetler oluşturabiliyor. Ama en çok tabii ki öksürük, balgam, akciğer tüberkülozu olduğu için.
Şimdi hasta size bu şikayetlerle geliyor. Daha sonra süreci nasıl ilerletiyorsunuz? Hani da sanırım deri üzerinden de bir işlem oluyor.
Şöyle diyelim, yani genelde Verem Savaş Dispanseri olarak bizim yaptığımız aslında hastaların takibi, ilaç içirmeye çalışmak bizim hastaları. Hani birinci önceliğimiz bu. Çünkü antibiyotik veriyoruz tedavide. Bayağı da fazla sayıda antibiyotik kullanıyor hastalar. Bunların takip edilmesi, hani bakanlığın çok uzun yıllardır hani Türkiye'de belki de en düzenli takip edilen hastalıklardan birisidir. Hani her hastanın mutlaka Türkiye'de bir kaydı vardır. Hani bir yerde bir kişi verem tanısı aldıysa fark etmez Türkiye'nin herhangi bir yerinde o kişinin takibi olur. Kullandığımız sistemler var, ortak sistemler. Hasta başka bir yere gittiyse bile oraya dosyası nakil olur. Onun için hani bizim yaptığımız, Verem Savaş'ın yaptığı en önemli şey hastanın takibi. Tanıyı genelde hastaneler koyar. Hani işte ikinci basamak, üçüncü basamak olabilir. Biz de hani az bir kısmına şikayet olup da bize başvuran akciğer tüberkülozu tanısı koyabiliyoruz. Hani burada akciğer filmi çekiyoruz, balgam tahlili istiyoruz. Akciğer vereminin tanısı. Film hani ilerlemişse lezyonlar, enfeksiyon ilerlemişse onu görüyoruz. Filme bakarak hani tahmin edebiliyoruz diyeyim ama kesin tanıyı filme bakarak koyamayız. Balgam tahlili istiyoruz. 3 gün üst üste balgam istenir hastadan 3 sabah, sabah balgamı. Bunların sonucuna göre eğer hani mikrop, bakteri görülürse kültürde üreyebilir az sayıda mikrop varsa kişide. Kültür altın standarttır zaten. Orada bir üreme görülürse tanı konmuş olur. Biz de yapabiliyoruz. Yani Verem Savaşlar balgam alıyor. Onları laboratuvara, halk sağlığı laboratuvarına gönderiyoruz. Ama genellikle tanılar dediğim gibi hastanelerden tanı konulur hastalar. Bize yönlendirilir. Bazen yatış olur. Hani genel durumu bozuk hastalar. Genelde hani yatışta olmaz çoğu hastada. Tanı konulunca Verem Savaş'a yönlendirilir. Bizim işte asli görevimiz aslında hastaya ilaçlarını içirebilmek. Bizim hani Verem Savaş olarak yaptığımız şey aslında hastanın bakanlığın politikası gereği doğrudan gözetimli tedavi dediğimiz tedavi yöntemi. Hani bu başka bir hastalıkta yok. Hasta gelir, Verem Savaş'a gelebilir, biz hastanın evine gidebiliriz.
Özellikle hani tüm hastalara yapılması istenen bir şeydir doğrudan gözetimli tedavi ama hani çok mümkün değil tabii ki her hastaya. Bizim için kritik hastalar işte uyumsuz, ilaçlarını düzenli kullanmayan, daha önceden tedavi görmüş, nüksetmiş, çünkü nüksetme ihtimali de var hastalığın. Bunlar hani bir kısmı da düzenli içmediği için nüksediyor tabii ki hastalık. Bunlara ilaçlarını içirebilmek, ilaçları içtiğini görebilmek. Bazen video gözetimli tedavi diyoruz. Hani doğrudan gözetimli tedavi özellikle bu pandemi döneminde hani hastalardan bize WhatsApp üzerinden günlük olarak ilaç içtiğini kaydedip göndermesini istiyoruz. Öyle takip ettiğimiz hastalarımız var. Hani birinci önceliğimiz aslında bizim hani en büyük görevimiz ilaçlarını içirmek. Hani ilacı içtiğinden emin olmak hastanın. Tabii ki onların işte şikayetleri oluyor, ilaçla ilgili yan etkileri olabiliyor. Kendi doktoruna yönlendirmemiz gerekebiliyor. İşte tedavi süresi zaten uzun, bayağı uzun, birçok hastalığa göre çok uzun bir süre antibiyotik kullanıyorlar. En az 6 aylık bir tedavi süresi oluyor ve hani en başta başlarken 4 farklı antibiyotik standart tedavide, eğer ekstra farklı bir şey yoksa 4 farklı antibiyotikle başlıyoruz.
Kaç tane ilaç veriyorsunuz mesela?
Toplam bir günde hani kiloya göre tabii ki ama hani en fazla 10 adete kadar çıkabiliyor. Bu dirençli olmayan normal tüberküloz hastaları için. 10 tane hapla başlıyoruz tedaviye. 2 ay sonra diyelim standart olarak 2 ay sonra bir sıkıntı yoksa iyileşmesinde hastanın ilaçların sayısı 3'e düşüyor. 2 farklı antibiyotiğe geçiyoruz. 2 farklı antibiyotikle de 4 ay daha tedaviye devam ediyorlar. Yani en az 6 ay diyoruz. Hani 6 ayda kesilen hastalarımız var ama işte ilaç yan etkisi olabiliyor ya da direnç durumu olabiliyor kullandığı bizim antibiyotiklere. Bu süre uzayabiliyor. Gözükmesi, beyaz alanlar kemik alanları. Bu ortada gördüğümüz kalp. Burada da kemiklerimiz, vertebra, omurgalar var. Burada bir beyaz alan görüyoruz. Burada da beyaz alan. Hani beyaz alanları normalde görmememiz lazım normal sağlıklı kişilerde. Ama bu hastanın var sağ akciğerinde üst lob diyoruz, orta lob, üst zon ve orta zonda infiltrasyonları var. Bu yeni hasta, yani bu eskiden geçirmiş değil. Biraz önceki hasta dedim sekel olabilir. Yani gördüğümüz burada sekelle daha çok benziyor gibi geldi bana ama bu hasta mutlaka ya tedavinin en başındadır, ya yeni tanı konmuştur, ya birkaç ay daha yeni tedavi almıştır. Aynı zamanda her iki akciğerinde de var. Demek ki bu birazcık şikayeti oldu bu hastanın. Birkaç aydır şikayeti vardı ki bu her iki akciğerine de yayıldı. Hani normalde tek akciğerde genelde olur. Bu hastanın mesela tek akciğerinde var ama her iki akciğere yayıldıysa diyoruz ki zaten hani bu uzun süredir tedavi almamış, hani gitmemiş, tanı konulamamış ya da bazen geç hekimler tarafından da geç tanı konulabiliyor. Öyle bir durum.